Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o YouTube'da çok meşhur olan soğuk kahve deniyoruz. Bakın farklı yaptım. Çünkü böyle baktım böyle YouTuber'lar deniyor ama hiç kimse beğenmiyor. Çünkü onlar olduğu gibi yapıyor. Şimdi bunun size tarifini vereceğim. Bakın üstü köpük köpük, iç kahve yani bu. O kahve. Bunun tarifi şöyle. Şimdi bir tane pet şişeyi alacaksınız. İçine kahve, şeker, su koyacaksınız. Karıştıracaksınız yani çarkalayacaksınız, tamam mı? Ama çok çarkalayacaksınız. Ondan sonra şey böyle kap bak. Herhangi bir kap olabilir ama üstü kapalı olacak bir şekilde olsun. Süt koyacaksınız ondan sonra. Ondan sonra o çarkaladığınız e, pet şişedeki kahveyi koyacaksınız. Böyle karışımı olunca bakın zaten bunlar köpük. Bakın. Tadı da nefis. Öyle yapacaksınız. Buzdolabına koyacaksınız. Bir gün bekleteceksiniz. Bir gün sonra hemen içmek istiyorsanız bir gün bekletin. Biz bayağı bekletiyoruz. Her gün içmiyoruz yani. Şimdi anneme, bana ve kardeşime yapacağım. Herhalde bu kabın içine süt dökmüyorduk. Bilmiyorum. Dökebiliyorduk. Bilmiyorum çok. Onu tam olarak bilmiyorum. Bu benim bardağım. Anne, bu kabın içine sen süt döküyor muydun?
Evet.
He, süt de döküyormuşuz. Nasıl döküyordun?
Bir bardak süt, bir yemek kaşığı kahve.
Hı, buna. Ha, pet şişe döküyorsun hepsini.
Tabii ki hepsini karıştırıp
Ha, hepsini pet şişeye döküyormuşuz. Süt, kahve, şeker.
şeker.
Su var mı? Süt, kahve ve şeker. Çarkalıyorsunuz, bir tane kaba boşaltıyorsunuz. Bu benimki. Kaşık alayım şuradan dur. Ne? Köpükleri de şey oluyor anne, böyle batırabiliyorsun. İş. Böyle direkt kaşıkla alıp koyuyorsunuz yani. Ben size bu kadar yeterli değil mi? Ben size sadece kendiminkini yapıp göstereceğim ilk önce. Şimdi böyle yaptım ya. Bunun içine süt dökeceğiz.
Marka gösterme.
Hı?
Marka gösterme.
Şöyle. Biraz döktüm de. Şimdi biraz bunu karıştıracağım. Böyle bardağın içinde ezmemiz gerekiyor. Burada biraz erisin. Ben de o sırada anneminkini ve kardeşiminkini yapayım. Sen küçük bardakla içiyordun değil mi?
<laughs> Sana şöyle biraz daha dökeyim. Yani bütün YouTuber'ları görüyorum, deniyorlar. Diyorlar ki denemeyin, tadını beğenmedim. Onlar yanlış yapıyor çünkü dondurmadan yapıyor. Direkt onlar karışımı yapıyor anne, bardağa sütle koyuyorlar. Şimdi bunlara da süt koyacağım.
Dök dök sütü.
Biraz karıştır sonra dökeyim. Bir dakika, biraz daha kahve dökeyim. Böyle tadı dondurunca böyle her zaman, yani şimdi onların yaptığı böyle tek kullan, tek içimlik yani. Pet şişeye döküyorlar sadece. Bir kere yapıyorlar. O da çok az zaten. Tek içimlik yapıyorlar. Ama biz böyle bir tane büyük kabda yapıyoruz. İstediğimiz zaman alıyorsun böyle. Kaşıkla bardağına döküyorsun. Süt döküyorsun, içiyorsun. Pipetim nasıl? Biraz kendiminkini karıştırayım biraz da. Şimdi tadımlayacağım. Üstünde bir sürü köpük oluştu. Çok güzel. Sana biraz daha süt dökeceğim değil mi? Kahve süt mü?
Bakayım şimdi tadına ona göre.
Bakın üstünde köpüklüyü göstereyim size. Gösteremedim. Böyle köpük var üstünde. Böyle olunca tadı daha güzel oluyor çünkü. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bir tadına, tadına bakacağım. İşte böyle süper olmuş. Bence siz de böyle deneyin. Tarifi bir kere daha söylüyorum. Bir tane pet şişeye kahve, süt, şeker, değil mi?
Hı hı.
Döküyoruz, döküyorsunuz, karış çalkalıyorsunuz. Bir tane kaba dolduruyorsunuz. Böyle bir kap ama üstü kapalı olacak. Kapağı olan bir kap. Dökeceksiniz. Buzluğa koyacaksınız. Bekleyeceksiniz donana kadar. Sonra istediğiniz zaman alacaksınız istediğiniz miktarda. Bardağınıza döküp üstüne de süt dökeceksiniz. Sütün miktarını da siz ayarlayacaksınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın.